Arkadaşlar bugün size Minecraft Java Edition nasıl indirilir onu göstereceğim. Play Store'a giriyoruz. Ee, Mojo Launcher yüklüyoruz. Yüklüyoruz. Ben sizin yükledim. Göstermek için. Şu kaleme tıklamamız gerekiyor. Ben adımı Doruk yapacağım. Ama bekleyin bir. Ben size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Sürümümüzü e, sürümlere basıyoruz. Buradan ben bir nokta bir nokta on sürümünü seçiyorum. Arkadaşlar. Ama kayıt a, kaydet diyorsunuz. Yani buradan ilk önce kayıt yapmanız gerekiyor. Yüklediğinizde Luan en alttaki seçeneği tıklıyorsunuz. Orada ismini yaz, kayıt olacaksınız. Yaptıktan sonra da benim gibi yapacaksınız. Benim yaptığım gibi. Ve oynaya basacaksınız. Bir şey bakacağız. Ve şu alta baktığımızda da bak oyun indiriliyor diyor. Şimdi bakın indiriliyor. Ama buradan açabiliriz sadece. Buraya oyna deyince açar yine. Sizin hiçbir şeyine gitmez. Yine hesabınıza e, yaptığınız o kastığınız yerler bir daha gelir. Arkadaşlar telefonda oynamak da daha iyi ama ben bunu sonra tabletten gösteriyorum. Telefondan gösteremem. Ben şu an duraklık yükleniyor. Arkadaşlar aslında video istekten yani devam ettiriyorum. Ve çok az kaldı. Arkadaşlar bu şu bir tane ok var ya. Bak şimdi yukarı oyunu gösteren bir yer var ya. İşte onun altında bir tane ok var. Ona basıyoruz ve burada indiriliyor. Arkadaşlar bu şu tarz videoları da gelecek.
Arkadaşlar yükleniyor. Ve çok az kaldı. Aslında evet, sürümü benim gibi şey yapın sürümü. bir nokta on yapın. Bak şey, şey yani şey yazıyor. bir nokta yirmi bir nokta on varsa ona tıklayın. Ve çok az kaldı. Ve çok az. Ve açılıyor. Nasıl? Oyun çok az. Ben de değiştirin. Evet arkadaşlar, açılıyor şu anda oyunumuz. Biraz bekleyeceğiz. Arkadaşlar evet, tabletler böyle oluyor. Oluyor olanlar. Bu taraflarda oluyor. Altta oluyor. Zıplama da burada. Bakın tıklıyorum şu an. Evet arkadaşlar. Bu ekran gelmesi gerekiyor. Şimdi şurada Mouse diye bir, bir yer var yani. Mouse diye bir yer. Buraya tıklıyoruz ve imleç açık diyor. Bir daha tıkladık. Gidiyor. Tıkladığımızda geliyor ve bakın Java Minecraft Java Edition ve tıklıyoruz buraya. Yaratıcı yaratıcı var. Survival, e, hayatta kalma ve hardcore var. Bir sürü hardcore değil. D H. Arkadaşlar ben bunu Türkçe bulamadım. Ben şuraya tıklıyoruz. Mouse'la gösterdim. Ve loading ta İşte açılıyor. Açılsın. Olsa da kapatılabilir. Bu. Gör, görüyorsunuz hareket ediyor. Bakın şimdi de zıplama mouse'a kapattım. İmleç kapalı diyor. Açtım ve ekranın ekranın benim elim ekranda şu anda. Sonunda ekranda elimi kaydırıyorum. Arkadaşlar oyun çok kasıyor. Ve bitti galiba kasma. Odun kasalım biraz. Arkadaşlar şey, arkadaşlar ben şeydeymişim ya. Böyle güzel. Sonuçta ben arkadaşlar şey bulmaya çalışalım mı? Vardın yuvası. Arkadaşlar siz de bulmak istiyorsanız ve altlara kaz, kazın. Ben ilk önce bir meşale alacağım. Yeşil alacağım ben, evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben hangi taşlar olduğunu biliyorum.
Bir şey nasılmış? Yarasaymış. Yine alta kazıyorum. Ve bakın. Bak benim kazdığım taşlar. Bu ses geliyorsa var şey taşlardır. Vardığındaki taşlardır. Ben çıkıyorum buradan. Ve kazıyorum. Bet, bet, kakada ses. Ben nasıl öldüm lan? Nasıl ben nasıl öldüm? Anlayan var mı?
Arkadaşlar da kırınca bu ses geliyorsa vardır şeydir. Var, var yeraltı şehrindeki taşlarda. E bu ses işte bu. Burada kastı varmış. Arkadaşlar Spar'ını buldum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. yetmiş abone olalım lütfen. Ve bir sürü like gelsin bu videoya. Çok gelirse arkadaşlar bir gün bir de Minecraft'a başlayacağım. Bu, bu yerde yeni şey yapacağım. Dünya açıp oynayacağım. Görüşürüz.